Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bir önceki dersimizde overflow'u öğrenmiştik. Bu dersimizde ise position yani konumlandırmayı öğreneceğiz ve bu konumlandırmanın da detaylarını birlikte öğreniyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle position kısmına geldiğimiz zaman burada static, fixed, absolute, relative ve sticky olduğunu öğreniyoruz. Static dediği standart olarak web sitemizin aslında kullandığı normal yapısı. Daha sonra fixed dediği mesela sağ alt köşelerde bulunan bu WhatsApp, konuşma, chat gibi ya da yukarıya giden ok simgesi gibi birçok alanlarda kullanılabiliyor. Onun haricinde absolute dediği, absolute arkadaşlar yeni bir katmana çıkar ve bu yeni katmanda birden fazla layout'u üst üste getirebilirsiniz. Bunun için relative kullanıyoruz. Relative ise static ile aynı mantıkla çalışır fakat içerisinde bulunan child komponentleri etkiler. Yani relative içerisinde bir absolute tanımlaması yapıldıysa bu içerisinde bulunan absolute konumlandırması dışında bulunan relative olarak tanımlanan etikete göre konumlandırma yapacaktır. Bunu yine detaylarını öğreneceğiz. Sticky ise aslında birçok sitede görmüşsünüzdür. Birçok demeyelim ama bazı sitelerde görmüşsünüzdür. Belli bir sabit alan vardır. Sayfayı aşağı doğru scroll ettiğiniz zaman o yukarıya gelir ve artık o sayfa bitene kadar yukarıda sabit olarak kalır. Bu gibi durumlarda kullanılan bir yapı. Şimdi öncelikle bir görelim ve çalışma mantığını anlamaya çalışalım. Şimdi şurayı kopyalıyorum ve editörüme gidiyorum. Editörüme geldiğim zaman burada position adında bir tane boş sayfam var ve buraya da bu kopyaladığımı yapıştırıyorum. Şuradaki noktaları silelim. Daha sonra kaydedelim. Hatta şunu da silelim. Kaydedelim ve görmeye çalışalım. Sayfamızı kaydettikten sonra tarayıcımıza gidiyoruz. Şu anda çalıştırmamız gerekiyor. Open with Live Server diyelim. Evet, statik olarak tanımlanan yapı burada. Onun altında da Absolute Child dediğimiz yapımız en altta bulunuyor. Bunun sebebi burada Absolute dedikten sonra bottom 0 ve left 0 olarak tanımlanmış. Bunları da birazdan öğreniyor olacağız. Şimdilik anlamı şu. Aşağıdan 0'da olacak şekilde, soldan 0 olacak şekilde, yani herhangi bir boşluk olmadan 0 piksel değerine sahip ve direkt o konumda bulunmasını sağlayabiliriz. Daha iyi anlayabilmek için aşağı doğru iniyorum. Burada relative ve absolute olarak tanımlanmış başka bir tane daha var. Hemen bunu da kopyalayalım ve aşağı doğru gelip bunu da yapıştıralım. Yukarıda statik olarak tanımlanmıştı. Burada relative olarak tanımlı. Daha sonra içerisinde absolute olarak bir tanımlama vardı. Alt tarafta olunacağını ve sol tarafta olacağını belirtmiştik. Tamamen yapımız aynı. Sadece burada relative olarak tanımlı. Hatta buna şöyle bir class tanımlaması yapalım. H-96 diyorum. Bunun bir boyutunu da belirtmiş olalım. Daha sonra buraya hatta bir border diyelim. Bunun çizgilerini görelim. Kaydedelim.
Hatta şuna da bir border verebiliriz içerisindekine. Bunu da görmüş oluruz. Kaydedelim ve tekrardan tarayıcımıza gidelim. Gördüğünüz gibi static parent burada, absolute child'ı burada. Yani buradaki sayfanın genel yapısına göre davranıyor. Relative olarak buraya bir tane div tanımladım. Hemen şurada. Onun içerisinde konumlanan farklı bir tane divim bulunuyor. Burayı daha iyi belirgin hale getirelim. Buraya static yazalım. Absolute child tire static. Buraya da relative olarak belirtelim. Daha sonra hatta bunun yukarıdan boşluğunu verelim. mt-5 diyelim. Hatta genel olarak m-5 diyebiliriz. Onun haricinde border 4 diyelim. Biraz daha kalın gözüksün. Hatta border black diyelim. Bu şekilde renklendirelim, görelim. Static olarak burada absolute child static. Relative olarak burada başka bir divimiz var. Onun içerisinde tanımlı absolute child relative burada. Güzel. Şimdi devam edelim. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada başka nelerimiz var? Static olarak tanımlamış yine. Relative fixed demiş. Güzel. Bu tanımlamamızı yapalım. Buraya aynen kopyalıyorum. Sayfanın alt kısmına geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Fixed demiş, top 0 demiş, left 0 demiş, right 0 demiş. Mesela bu alanı contact değil de header alanı olarak düşünelim. Buna da hatta şöyle bir p-20 değerini tanımlıyorum. Daha sonra hatta bg-red-900 değerini verelim. Şöyle ekranda görebilmek için yapıyorum bunu. Kaydedip tekrardan projemize gidelim. Gördüğünüz gibi burada sabit olarak her zaman kalmış bulunuyor. Şimdi bunu daha iyi görebilmek için şöyle bir şey yapalım. Burada container'a geliyorum. Hemen style tanımlaması yapıyorum. Style tanımlamasına margin bottom diyorum. Buraya işte 1500 piksel gibi bir değer veriyorum, scroll olması için. Daha sonra burada scroll'u görüyorum. Aşağı doğru kaydırdığım zaman içerik alanım tamamen kayıyor. Fakat burada fixed olarak tanımladığım alan her zaman sabit olarak burada duruyor. Şimdi buradaki içeriği biraz düzenleyelim. Yani p-5 olarak kalsın. Son olarak şöyle bir bakalım. Evet, bu şekilde kalabilir. Daha sonra burada relative olarak tanımladığımız yere M5 yerine buraya mt-20 diyorum mesela. Biraz daha aşağıda gözükmesi için. Evet, gördüğünüz gibi burası da biraz daha düzgün bir hale almış oldu. Bir tane daha fixed olarak bir yapı tanımlayalım. Önce şöyle bir düzenliyorum. Daha sonra şuradaki fixed'ı alıyorum. Aşağı doğru ekliyorum. Top 0 dedik, left 0 dedik, right 0 dedik. Şurayı bir silelim. Şimdi buraya bottom 10 diyelim. Daha sonra right yine 10 diyelim. Bu şekilde kaydedelim. Buraya da footer right side yazalım. Kaydediyorum ve tekrardan gidiyorum. Şimdi şurayı şöyle bir kaydırırsam şunun altında kaldı. Hemen burada footer right side bu şekilde bulunuyor. Yine yazının belli olması için text white tanımlamasını yapabiliriz. Aynı şekilde buradakine de ekleyebiliriz. Text white diyelim. Şimdi baktığımız zaman burada footer right side bu şekilde kalmış bulunuyor. Kameramızı şöyle bırakabiliriz. Güzel.
Devam edelim. Şimdi bunun haricinde ne kullanabiliriz? Sticky yapımız var. Sticky yapımız da şurada aslında örneği verilmiş. Burada içeride bir alanımız var ve sabit olarak A burada duruyor. Aşağı doğru kaydırıyorum. Sürekli sabit olarak orada. Fakat kendi alanı bittikten sonra var olan yerden tamamen kopup devam ediyor. Şimdi bunu şöyle bir düşünebiliriz. Mesela şu alanı önce bir açıklama haline getirelim. Biraz daha temiz çalışabilmek için. Buradaki alanı alıyorum. Aynı şekilde kopyalayıp aşağı tarafa yapıştırıyorum. Şurada bir tane divimiz var statik. Onun dışında bir tane daha divimiz var. Hemen onu da ekleyelim buraya. Şimdi burayı düzenleyebiliriz. Öncelikle burada container yine aynı şekilde kalabilir. Şuradaki style'ı şimdilik silelim. Daha sonra hatta burayı görebilmek için bir border ekleyelim. Daha sonra buradaki şurayı kaldırabiliriz. Bir tanesi yeterli olacaktır bizim için. Şimdi burada absolute yerine sticky tanımlamasını yapıyoruz. Daha sonra top 0 değerini veriyorum. Hatta yine left 0 tanımlamasını veriyorum. Şurayı temizleyelim. Şimdi biz bunu görelim. Bir de bg red 900 tanımlamasını verelim. Aynı şekilde bir de yukarıdan bir boşluk verelim. mt 96 tanımlaması yapıyorum. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra şimdi projemize gidip görelim. Buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi burada bir alanımız var. Border çizgimiz burada. Fakat aşağıdan da biraz boşluk verelim. Yani border aşağı doğru gitsin ve scroll'umuz gelsin. Öncelikle şöyle yapalım. P-5 tanımlamasını veriyorum. Daha sonra text-white tanımlamasını yapıyorum. Daha sonra da buradaki div'den sonra sticky tanımlamasından sonra geliyorum. Şuraya bir tane daha div oluşturuyorum. Bu div'e de hemen bir style tanımlaması yapalım. Yine margin-bottom tanımlamasını yapıp buraya 1000 piksel diyebiliriz. Şimdi tekrardan kaydedip projemize bakalım. Evet, burada bir tane sticky olarak yani sabit duran bir alanımız var. Burada da scroll'umuz var. Scroll'u aşağı doğru kaydırıyorum. Kaydırdıktan sonra hop burada sabit olarak kaldı. Gördüğünüz gibi scroll'um devam ediyor. Fakat burada sabit olarak kalıyor. Şöyle biraz daha arttırırsak belki daha güzel olabilir. Şurayı 1300 yapalım. Aşağı doğru iniyoruz buradan. Buraya kadar geldi. Şu anda scroll'um buradaki sıfır alanında hala scroll'da boşluk var. Aşağı doğru iniyorum. Fakat bu alan burada yukarıya sabit bir şekilde kalmış bulunuyor. Evet, buradaki sticky yapısı da bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak left right özelliklerini biraz daha inceleyelim. Bu yüzden burada position tarafını inceledik. Hemen top tarafına gidiyoruz. Zaten biz bunu aslında az önce uygulamış olduk. Buradaki değerler nasıl kullanılıyor ona bakalım. Az önce gördüğünüz gibi top kullandık, left kullandık, right kullandık ve bottom kullandık. Şimdi buradaki değerler en sonunda tire koyduktan sonra bir de boyut özelliği alıyor. Burası sıfırdan başlıyor arkadaşlar, 96'ya kadar gidiyor. Bunu şu şekilde görebiliriz. Örneğin left tire dedikten sonra kontrol ve space tuşuna basarsanız burada seçenekleri göreceksiniz. Belli bir sayıdan sonra ikişer ikişer arttığını, buranın yani çift sayılarla devam ettiğini görüyorsunuz. Daha sonra da burası dörder dörder artıyor ve en son 96'da bitiyor. Daha sonra 0.5, ondan sonra 1.5 gibi seçenekleri mevcut.
Daha sonra 1/2 gibi seçenekleri mevcut. Eksi değerleri mevcut. Buraya eksi tire left dediğiniz zaman bu sefer eksiye doğru hareket ediyor arkadaşlar. Bu şekilde left, right gibi değerlerin hepsini kullanabiliyorsunuz. Buradaki özellikleri inceleyecek olursak sol ve üst tarafa yaslanmış. Burada full olarak alınmış. Burada sağ tarafa, burada bulunan alanda sağ tarafa alınmış. Burada sadece alt tarafa alınmış vesaire. Bunları zaten biz az önce uygulamış olduk. Negatif değerler için ise burada sadece başına eksi koyarak yine aynı şekilde left, right, top ve bottom şeklinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde değerlerimiz mevcut arkadaşlar. Genel yapısı bu şekilde diyebiliriz. Yine aynı şekilde hover özelliği de mevcut. Bunları ileride projelerimizde daha iyi kullanıyor olacağız. Burada sadece hover özelliğini eklemiş. Üzerine gidince top 4 yerine top 6 olmasını sağlamış. Bu da basit bir örneğimiz. Evet, bu dersimizde position ve bu position'lara bağlı olarak left, right, daha sonra top, bottom şeklindeki tanımlamaların nasıl olduğunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.